Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere. Ayla Kutlu. Emir Bey'in Kızları, babaları istemese de başı kuşlu çocuğu kurtarmak için Cadı ağacına kadar asi asi gittiler. Baba arkalarından "Hoşça kal Umut. Zaman da eskir dönersiniz" dedi. Kızlar ateş üstünde yürümek pahasına bir kadın destanı yazacaklardı. Başarmak da kolay değildi. Orası Beceriksizler sirkine dönmüştü. Yine de kaçış onlara yakışmazdı. Çünkü onlar birer yıldız yavrusuydular. Kızlar için zehir zıkkım hikayeler anlatılıyordu. Birisi ölmüş ve Mekruh Kadınlar Mezarlığı'na gömülmüştü. Baba, bir göçmen kuştu o deyip gözyaşı döktü. Triandafilis, sağ kalan harika ikizler için küçük mavi trenle yardıma gidecekti. Baba sen de gitme. Çok tehlikeli, ıslak güneş başına geçer dedi. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.